Selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sadakallahul azim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Geçen ders dini İslam'da seyahat etmenin, sefer etmenin önemi üzerinde ayetler ve hadis-i şeriflerle bir miktar durmuştum. Bugün de dini İslam'da seyahat ve sefer yapmanın Allah katında nasıl makbul ve mergub bir ibadet olduğunu ve Cenab-ı Hak buna mukabil bazı ibadetlerde kolaylıklar gösterdiğini anlatmak için söz vermiştik. Bu hususu böylece tamamlamaya çalışalım. Doğrudan doğruya yeryüzünde ilahi gayeler, Allah'ın dinini, Allah'ın kudretini, Allah'ın yeryüzündeki sanatını, Allah'ın sevdiği kulları, Allah'ın sevdiği türbeleri, makamları, mekanları ziyaret etmek maksadıyla seyahat etmek dinimizde o kadar kıymetli ve önemli bir yer tutmuştur ki, ayet-i kerimede Cenab-ı Hak seyahat edenleri ibadet edenlerle beraber zikrediyor. Bakınız, hemen yine arz edeyim de ayet dersimizin mesnedi olsun. Tevbe suresinin yüz on iki numaralı ayeti. Dikkat ederseniz derslerimde ayet-i kerimeler numaralarını size söylüyorum. Hadis-i şeriflerin mümkün mertebe yerini söylüyorum ki e, merak eden kardeşlerimiz, alim, hoca arkadaşlarımız da bu ayet ve hadislerin e, kaynağından tetkik edebilsinler. Zaman zaman söylüyoruz. Tevbe suresinin yüz on ikinci ayetinde seyahat edenleri, bakınız Rabbül Alemin nasıl ve kimlerin arasında zikrediyor. Ett-taibune, günahlarından tevbe edenler. El-abidune, Allah'a ibadet edenler. El-hamidune, Allah'a hamdü sena edenler. Arkasından Es-saihune, Allah rızası için seyahat edenler. Ne tatlı bir ayet. Allah'a ibadet edenlerle beraber zikrediyor seyahat edenleri. Daha ne istiyoruz? Er-raki'une, Allah için rükû edenler, namaz kılanlar. Es-sacidune, Allah'a secde edenler. El-amirune bil ma'rufi, emri bil maruf yapanlar. Vennahune anil münkeri, münkerden nehyedenler, kötülüklere, günahlara, haramlara karşı insanları uyandıranlar.
Vel hafizûne li hudûdillâhi. Allah'ın koyduğu hudutları, sınırları muhafaza edenler, müdafaa edenler. Bunlar Allah katında o kadar kıymetli insanlardır ki وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ, işte gerçek mümin bunlardır. Habibim bunları cennetle müjdele buyuruyor Rabbül Alemin. Cennetle müjdele. Ne tatlı. Seyahat. İşte bunun içindir ki dini İslam'da, İslam hukukunda, İslam ibadet ahkamında özel bir yer işgal ediyor sefer. Seferilik diye bir şey var biliyorsunuz. Seferilik. Bir Müslüman, bakınız yani Allahu Teala böyle miskin miskin oturmayan, yeryüzünde gezen, dolaşan, seyahate çıkan, ziyarete çıkan Müslümanları o kadar seviyor ki, o kadar seviyor ki kendi hakkı olan ibadetlerin bir kısmından bazı kolaylıklar gösteriyor. Bazı kolaylıklar. Mesela Allah rızası için, rızkını aramak için helal bir kazancı, helal ve temiz bir kazancı temin etmek için, ticaret için, ilim için, büyük bir evliyanın türbesini ziyaret etmek için, yeryüzünde gezip Allah'ın kudretlerini, bahar mevsimini, çiçekleri, alemleri, etrafı, araziyi gezmek ve görmek için seyahata çıkınca bir Müslüman, Allah da ona hemen rahmetini inzal ediyor. Ne yapıyor? Bakınız arz edeyim. Bazı ibadetleri hafifletiyor. Bazı ibadetleri kaldırıyor. Bir kısmını da o seferi olan Müslümanın tercihine bırakıyor. Bazı ibadetleri hafifletiyor dedim. O da bildiğiniz gibi dört rekatlı namazlarda Cenab-ı Hak bir hafiflik, bir tenzilat yapıyor. Dört rekatlı farz namazı seferi bir Müslüman için ikiye indiriyor. Rahmet ediyor. Geriye kalan o iki rekat ne olacak? Onu sen düşünme ey kulum. Sen seferisin, bir takım meşakkatlere, zahmetlere girdin ya, onların sevabını o iki rekatın yerine sayıyorum diyor Rabbül Alemin. Seferi. Allahu Teala teşvik etmiştir. Öyle miskin miskin yığılıp oturup kalmak yok. Müslüman Allah adına gezen seyyahtır zaten hayatında. Bakınız, Nisa suresinin yüz bir numaralı ayeti bu hükmü getiriyor. Estaizu billah. Ve izâ darabtum fil ard.
Arz üzerinde, yeryüzünde sefere, seyahata çıktığınız zaman feleyse aleyküm cunahun en taksuru mines salati. Dört rekatlı namazlarınızı iki rekata indirmenizde sizin üzerinize bir günah yok. İkiye indirin ve ben size rahmet ediyorum Rabbül Alemin. Rahmet ediyorum. Bu ayet-i kerimeden hüküm çıkaran İmam-ı Azam Ebu Hanife, Hanefi mezhebinde diyor ki, Hanefi bir Müslüman sefere çıktığı zaman dört rekatlı farz namazları iki rekat kılacaktır. Canım dört kılsam ne olur? Yani eksiltmesem de dört kılsam ne olur? İmam-ı Azam diyor ki hayır, Allah ikram ediyor, Allah ihsan ediyor. Dördü iki kılacaksın, vaciptir. Kim seferiyken dört rekatlı farzı ikiye indirmez de dört kılarsa cehenneme gidecektir diyor. İndireceksin. Allah ikram ediyor, sana ne? Şafii mezhebinde sünnettir diyor, indirmese de olur diyor. O da böyle bir hüküm çıkarmış. Kaynak aynı yani. Buna mukabil seferi bir Müslüman için Şafii mezhebinde bir genişlik daha getirmiş. Mezhepler, dört hak mezhep, İslam'ın genişliğini ortaya koyan şeylerdir. Rahmettir yani. Rahmet, mezheplerin böyle farklı farklı görüşler ortaya koyması Müslümanlar için rahmettir. Sıkıntı değil, rahatlık, kolaylık, genişliktir. İmam-ı Şafii diyor ki, bir Müslüman sefere çıktığı zaman, seferin ne olduğunu biliyorsunuz. Bir kimse ailesinin, çocuklarının, evinin bulunduğu yerden, hani eviniz var, mutfağınız, yatakhaneniz, yemekhaneniz, eviniz var, çoluk çocuğunuz, böyle kendi evinizden çıkıp da doksan kilometrelik mesafeye on beş günden az kalmak niyetiyle çıktınız mı seferisiniz. doksan kilometrelik mesafe olacak. Ve gittiğiniz yerde on beş günden fazla kalmayacağım diye niyet edeceksiniz. Ve çık. Hangi vasıtayla giderseniz ki, ister yaya gidin, ister atınan, ister jetinen, nereye giderseniz gidin, evinizden ayrılıp da doksan kilometrelik mesafeye on beş günden fazla kalmamak kararıyla yola çıktınız mı seferisiniz. Şu hikmete bak. Peki, İmam Şafii diyor ki, büyük müçtehit, Şafii mezhebi, mübarek, büyük allame, büyük müçtehit, bütün bu dört mezhep birbirine saygı duymuş, hürmet etmiş, aralarına en ufak bir kavga niza çıkmamış, mübarek, İslam'ın kalası bunlar.
İmam Şafii diyor ki, yola çıkan seferi bir Müslüman, seyahate çıkan bir Müslüman, eğer Şafii mezhebindeyse ona şöyle bir kolaylık daha çıkıyor diyor. Bir kolaylık daha. Nedir o? Öğle namazını kıldığı zaman, öğle namazını kıldığı zaman cemi takdim yapabilir. İkindi namazına daha bir sürü zaman var mesela. İkindi namazını da kıldığı öğle namazının peşinden beraber kılabilir diyor. Genişlik kazansın diye hani. Korkusu kalmasın, kaybeder miyim, yetmez miyim diye. Kolaylık. İkindi namazı ile öğle namazını beraber kılar, devam eder gider. Ta yatsı namazına kadar. Vakit genişliyor. Akşam namazını da kılmaz. Yatsı namazının vakti gelince yatsı ezanı okunduğu zaman yatsı vaktinin içerisinde önce akşam namazını kılar, arkasından da yatsıyla ikisini beraber kılar diyor. Şu genişliğe bak. Sefer